Hepinize merhaba arkadaşlar, kanalıma ve videoma hoş geldiniz. Bugün sizlerle beraber maden suyu şişelerinden güzel bir geri dönüşüm yapacağız. Sadece iki malzemeyle pratik bir şekilde yapacağız bu işlemi. Sprey boya ve maden suları şişeleri lazım. Kaç tane yapmak istiyorsanız güzel bir sabunluk yapacağız. Yapılışına geçecek olursak ilk başta ilk önce maden suyu şişesinin üzerindekini çıkarıyoruz. Nasıl çıkardığımız önemli değil. İlk başta çıkarıyoruz. Daha sonra asetonla beraber üstünde kalan parçaları tamamen temizliyoruz. Bir asetonla yapabilirsiniz. Bunu bu kadar uğraşmak istemiyorsanız bulaşık makinesine direkt koyduğunuzda gayet temiz bir şekilde hiç uğraştırmadan çıkıyor da. Öyle de yapabilirsiniz. Ama bulaşık makinesine koymak istemezseniz de bu teknikle hemen de beş dakikada halledebilirsiniz. Hemen asetonla güzelce sildikten sonra tamamen hiçbir leke kalmıyor. Gayet temizleniyor. Bunu işlemlerini ikisine de yaptıktan sonra eldivenlerimizi giyiyoruz ve sprey boyayla boyamaya başlıyoruz. Sprey boyamızı aldık, çalkalayalım ve daha sonra bir kutuya koyarsak bütün evi boyamamış oluruz. Ben ayakkabı kutusuna koydum. Her iki her tarafı kapalı olduğu için. Ve daha sonra spreyle hiçbir yerinde boşluk kalmayacak şekilde spreyledim. Böyle üstünü spreyledikten sonra yaklaşık bir on dakika bekledim. Üzerinde beş dakika bekleyin yazıyor ama ben on dakika bekledim. Daha sonra ters çevirip tekrar diğer tarafını da spreyledikten sonra bir on dakika daha bekledim. Tamamen kuruması için. Bu işlemlerin aynısını uçlarına takacağım aparatları da yaptım. Daha sonra da vernikliyorum. Çünkü suyla temas edeceği için, e, boyaların çıkmamasını istiyoruz. Gördüğünüz gibi bunları da geri dönüşümden yaptım. Daha önce bir tane sıvı sabun şişelerinin uçlarından çıkartıp onları da siyahla spreyledim ki uyumlu olsunlar diye. Daha sonra hepsini vernikliyoruz. Her tarafını vernikledikten sonra yaklaşık bir yirmi dakika beklettim ki tamamen kurusun diye. Her ikisine de hepsine de vernikledikten sonra gördüğünüz gibi artık suyla temas ettiğinde boyalarımız çıkmayacak. Kulplarına da yaptım bu işlemi. Daha sonrasında, e, önceki videolarımdan beni takip ediyorsanız sticker yapımını göstermiştim evde. Pinterest'ten sabunluk için etiketler araştırıp bulduktan sonra onları çıkarttırıp evde etiketlerimi yaptım. Yaptıktan sonra da şişelerime yapıştırıyorum. Bir tanesine el sabunu yazan bir etiket yapıştırmak istedim. Siz farklı desenlerde de bulabilirsiniz. Çok güzel etiketler var Pinterest'te. Daha sonra ikincisine hangisini yapıştırsam karar veremedim ama daha sonra kahverengi olanı karar verdim. Aslında ikisi de güzel duruyordu. Böyle arka arkaya koyacağım için Böyle ikisinin uyumlu olmasını istiyorum. Daha sonra onu yapıştırmaya karar verdim. Ve üzerine de taktığımızda işte sabunluğumuz hazır. Maden suyu şişelerini çöpe atmak yerine böyle güzel geri dönüşümler yapabilirsiniz. Çok güzel sıvı sabunlukları oluyor ya da üstüne aparatını takmadan güzel bir ev dekoru, oda dekoru olarak da kullanabilirsiniz. Bir köşeye koyduğunuzda ya da benim gibi ikisini de banyoda birinin aparatını çıkararak arka arkaya böyle birlikte set gibi de yapabilirsiniz. İçerisine bir tanesi yeterli olacağı için içerisine birisinin böyle güzel kurumuş otlardan koymak istedim. Ve beraber takım gibi oldular. Ve videomuzun sonuna geldik. Siz de yaparsanız benimle Instagram'dan paylaşmayı unutmayın. Ve videomu beğendiyseniz beğenmeyi ve kanalıma hala abone değilseniz abone olursanız çok sevinirim. Yorumlarda da nasıl başka geri dönüşümler yapabilirim, bunlarla ilgili fikirler de verirseniz çok sevinirim. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.